Sen de kimsin? Burası da neresi? Allah kahretsin ya, neredeyim ben?
Korkmana gerek yok. Benim evimdesin.
Peki ama sen kimsin? Beni niye getirdin buraya?
Öncelikle sakin ol. Bana güven. Onlardan birisiyle karşılaştın. Ama şansın yaver gitti ki seni erken buldum.
Onlardan biri mi? Onlar da kim? Of, başım çok kötü. En son nehir kenarına indiğimi hatırlıyorum. Daha sonra sevgilimle buluşacaktım. Ondan önce garip olaylar oldu. Sonra koşmaya başladım. Daha sonrasını hatırlamıyorum.
İzin verirsen sana olanları göstereyim.
Ne yaptın sanıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya?
Benden korkmana gerek yok. Sana zarar vermek isteseydim bunu daha önce yapardım zaten. Şimdi alnına dokunmama izin ver. Sana olanları göstereceğim.
Ay yeter. Ya bu yaşadıklarım rüya değil miydi?
Hayır. Onlar rüya değildi. Onlar, yani cinler ilk ataklarını yaptılar. Bana müsaade edersen sana olanları anlatmak istiyorum. Her üç bin altı yüz yılda bir dünyanız yenilenir. Siz buna kıyamet de diyorsunuz. Bunun işaretlerini de görüyorsunuz zaten. Atom bombası, tsunami, kuraklık, yozlaşma. Bunların hepsi kıyamet alametlerinden.
Mayaların, Sümerlerin, Babillerin hesaplarına göre üç bin altı yüz yıllık zaman birimi iki bin on iki yılına denk geliyor. Yani bu demek oluyor ki iki bin on iki yılında kıyametiniz kopacak. Ve kıyamet koptuktan sonra yeni bir insanlık medeniyeti doğacak. Fakat cinler yeni kurulan bu dünyada insanların değil kendilerinin hüküm sürmelerini istiyorlar. Ve bütün olaylar bundan sonra başlıyor. Hüküm sürmek istedikleri bu dönemde yeni bir tür oluşturmak istiyorlar. Ve bunun için de seni seçtiler. Ve kıyametinize beş yıl kala dünyanıza gelmeye başladılar. Amaçları cinler gibi felaketlerden, ateşten etkilenmeyen ve insanlar gibi etten kemikten akıllı bir ırk yaratmak. Bu ırkı seçilmiş kişiden, yani senden çocuk sahibi olarak gerçekleştireceklerini düşünüyorlar. Yani bir nevi seni sizin Havva'nız gibi görüyorlar.
Peki bunların benimle ne ilgisi var? Beni niye seçtiler?
Bunu ben de bilmiyorum. Ama en yakın zamanda öğreneceğim. Korkma. Bu süreçte ben de hep senin yanında olacağım. Seni hep koruyacağım.
Peki, teşekkür ederim. Ama başım çok kötü ağrıyor. Şu an bunlara anlam veremiyorum.
Bunlar çok doğal. Bayıldım ve bütün gün çok fazla heyecan ve korku yaşadın. Fakat senden bir isteğim daha olacak.
Peki nedir?
Bu süreçte sana yardımcı olacak iki seçenek sunacağım. Özel güçleri olan iki tane yüzük. Bu yüzüklerden birini seçmeni istiyorum. Sana hangisinin ne özelliği olduğunu söylemeyeceğim. Seçtiğin zaman bunu kendin göreceksin.